Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayım. Arkadan gördüğünüz gibi yedinci yıl etkinliği geldi. D B D'nin yedinci yıl dönümü. Size hemen kısaca bu yedinci yıl dönümüyle birlikte neler gelmiş hemen size kısaca anlatayım. Öncelikle Ghostface'e şöyle bir skin gelmiş. yedinci yıl özel. Gayet tatlı, hoş bir skin. Ve bir tane de Fengmin'e gelmiş. Böyle bir skin. Bu yani idare edilebilir bir skin. O kadar da iyi değil. Bununla birlikte yedinci yıla özel bütün karakterlere yüzde elli indirim geldi. İsterseniz iki yüz elli Aurixel ödeyip, isterseniz dört bin beş yüz kristalle istediğiniz karakterler alabiliyorsunuz. Ama lisanslı karakterlerse üç yüz elli Aurixel'le alabiliyorsunuz. yüzde otuz indirim gelmiş. Yani lisanslı olanları üç yüz elli Aurixel'le alabiliyorsunuz. Orijinal karakterleri de dilerseniz dört bin beş yüz kristalle, dilerseniz iki yüz elli Aurixel'le alabiliyorsunuz istediğiniz karakterleri. Bence istediğiniz karakterler varsa kaçırmadan gidin alın. Sırlar Mabedi de yedinci yıla özel artık günlük değişiyor. Biliyorsunuz ki bu her haftada bir değişiyordu. yedinci yıla özel artık günlük değişiyor. Gördüğünüz gibi burada yirmi bir saat sonra zaten değişeceğini söylüyor burada. Artık bin beş yüz kristal vererek alabiliyorsunuz. Bir de yüzde yirmi beş daha az ödüyorsunuz. Eskiden bunlar mesela iki bindi. Geldik asıl bomba olan noktaya. Şimdi yedinci yıla özel şöyle şeyler var. Haritada davetiyeler var, zarflar var yani. Kurbanlar, katiller toplayabiliyor. Ve bu zarflardan maksimum iki tane elimizde tutabiliyoruz. Harcarsak eğer tekrar alabiliyoruz. Bu zarflar peki ne işimize yarar diye soracak olursanız şöyle bir avantajları var. Survivor'lar için de, Killer'lar için de. Survivor'lar için şöyle bir avantajları var. Survivor'da kovalamadayken bir pencerenin yakınından giderseniz eğer etkin yetenek tuşuna basarak o pencereyi katile kapatabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. O pencereyi katile kapatıyorsunuz. Katil oradan geçemiyor. Ayrıyetten şöyle bir özelliği daha var. Size gözüken palet yerleri size böyle palet, bir paletin harisini gösteriyor. Etkin yetenek tuşuna basarsanız eğer oraya bir palet yerleştiriyor size. Ama o palet tek seferlik bir palet. Yere düşürdüğünüzde anında kırılıyor. Bunun tek amacı katile stun atmak. Doğru timingi tutturursanız eğer katile stun atabiliyorsunuz. Katilde de şöyle özellikler var. Kovalamadayken etkin yetenek tuşuna basarak Enduring efekti kazanabiliyorsunuz. Enduring efekti nedir? Enduring efekti kafanıza palet düşürdüklerinde yüzde elli daha az sersemliyorsunuz. Bu da aynı işlevi görüyor. İkinci özelliği, devrilmiş olan bir palet varsa eğer etkin yetenek tuşuna basarak o paleti kırdırtabiliyorsunuz mahluka. Ve son özelliği, kurbanı belirli bir süre kovaladıktan sonra etkin yetenek tuşuna basarak tek atabiliyorsunuz kurbana. Ama bu avantajları sadece chase'deyken kullanabiliyorsunuz. Yani kovalamadayken kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde kullanamıyorsunuz. Kullandıktan sonra bir cooldown'a giriyorsun o zarflar. Solda zaten belli oluyor tekrar kullanmak için ne kadar kaldığını. Orada o bekleme süresi dolduğu zaman tekrar kullanabiliyorsunuz. Peki karşıda katilde veya karşıda eğer karşınızda Survivor varsa onda zarf var mı yok mu nereden anlayabiliyorsunuz diye soracak olursanız Survivor'ın ve Killer'ların etrafında şöyle parlak şeyler dönüyor.
Bir tanesi zaten bir tane zarfı vardır. İki tane parlak şey dönüyorsa iki tane vardır. Bir de katildeyken bir maçı kazandığınızda veya Survivor oynarken bu zarflar elinizdeyken kapıdan veya kapaktan kaçtığınızda size belirli ödüller veriyor. Hemen size bu ödülleri göstereyim. Şöyle ödüller veriyor. Maskeler veriyor. Biliyorsunuz geçen sefer de maske vermişlerdi. Bu sefer de belirli karakterlere maske getirdiler. Ayrıyeten burada mağaza diye bir kısım var. Burada da önceden verilen maskeleri eğer ki beğenip de alamadığınız varsa buradan tekrar alabiliyorsunuz hücre vererek. Ve ekstradan da şöyle bir rift geldi. yedinci yıla özel. Görevleri tamamlayarak buradaki Nia ve Hillbilly skinini alabiliyorsunuz. Ve yedinci yıla özel tüm kıyafetlere yüzde otuz indirim gelmiş. İstediğiniz bir kıyafet varsa gidip alabilirsiniz indirimdeyken. Ve son olarak da yedinci yıl pastamız Terör Misu. Mücadeledeki bütün oyunculara her kategoride yüzde yedi daha fazla kan puanı kazandırıyor. Ayrıyetten map'te bulunan davetiyelerin otuz iki metre yakındaysak eğer haresi bize gözüküyor. Etkisi de birikiyor bunun. Evet, size yedinci yılla birlikte gelen yeniliklere söylediğime göre artık bu build'imize geçelim. Birinci perkümüz bodoslama. Bir dolabın içine girip üç saniye beklediğimizde bu perk'ü kullanabiliyoruz. Katil eğer ki dibimize gelirse ve dolaptan hızlıca çıkarsak katili üç saniye boyunca sersemletiyoruz. Ama kırk saniye boyunca bitkin durum etkisi altına giriyoruz. İkinci perkümüz adrenalin. Son gen bittiğinde beş saniye boyunca yüzde yüz elli daha hızlı koşuyoruz ve bizi bir sağlık aşamasında iyileştiriyor. Üçüncü perkümüz kan hücumu. Bu perk eğer ki ölmemize bir kanca kaldıysa, yani bir hook kaldıysa çalışıyor. Sağlıklıyken, koşarken, bitkinlik durum etkisi altındayken etkin yetenek tuşuna basarsak bitkin durum etkisinden kurtarıyor bizi. Ama yirmi saniye boyunca sakat durum etkisi altına giriyoruz. Yani eğer ki bitkinsek bitkinliğimizi gideriyor ama yirmi saniye boyunca bizi sakat durum etkisine sokuyor. yirmi saniyenin sonrasında ise otomatikmen iyileşiyoruz. Son perkümüz de ses bombası. Bir jeneratörü yüzde elli tamir ettiğimizde dolaba girip etkin yetenek tuşuna basarsak bize bir tane flashbang veriyor. Bir tane ses bombası veriyor. Bu bombayı kullanarak da katili kör edebiliyorsunuz. Bu build'imin amacı bodoslama atıyoruz. Bodoslamadan sonra direkt ses bombasını atıp oradan kaçıyoruz. Eğer ki son asılışımızdaysak eğer, yani ölmemize son bir kanca kaldıysa eğer, bodoslama atıyoruz, kör ediyoruz, kan hücumunu çalıştırıyoruz, tekrar bodoslama atıyoruz, tekrar kör ediyoruz, sonra kaçıyoruz. Yani kısacası kazanmaya bakmıyoruz, eğlenmeye bakıyoruz. Katili kudurtmaya bakıyoruz. Videoya geçmeden önce eğer ki kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan, saçmalamadan hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar geçen şu build'i bir yapmaya denedim ve gelen killer ne olsun? Kancalı kepçe. Yani bu build'imin tam counter'ı ya. Dolabın içine girdim bodoslama atmak için. Adam dolaba ışınlandı. Grab yedim ve öldüm. Her zamanki gibi. Klasik Caliptus şansları.
Benim anaokulu Springwood.
Güzel, ben bu map'i seviyorum. Şöyle hemen şuradaki jeneratöre doğru gidelim. Katil kim acaba? Huntress burada. Flashbang'imizi aldık. Bu arada şu haritanın böyle belirli yerlerinde aaaa Huntress'lar var. <laughs> Haritanın belirli yerlerinde şöyle uçan heykeller var. Dans ediyorlar. Çok romantik. Şimdi bu Ace'e yardıma gidelim. Diyeceğim de. Huntress'a yardım edeyim bence. Ace gel kafana vurayım. Aa, arkamdaymış. Aa! Ne yapıyorsun manyak? Aa dur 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 dur. Oradan geçersin geçersin sen. Heh, gel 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 gel. Bam. Lan ben kör oldum. Ben nasıl kör oldum? Adama attım. Zing. <laughs> Atamazsın onu. Hayır. Niye fast forward atamadım ben oradan? Geliyor arkamızdan. Bak bak bak. Nasıl geliyor bak. Zing. <laughs> Zarf bulayım ya. Etkinliği göstermek için maça giriyorum. Zarf bulamıyorum. Aha burada zarf var. Lan şaka mı yapıyorsun bana ya? Zarfa geliyorum, zarf yok oluyor mu? Burada bile şanssızlığımızı gördük ya la. Daha başka bir şey demiyorum. Oyun resmen benimle dalga geçiyor. Bak bak aşağıda var bak zarf. Aşağıya gideceğim, zarf yok olacak. Tamam, aldım zarfı. Bakın gördüğünüz gibi etrafında şöyle yıldız gibi bir şey parlıyor. O işte katile de gözüküyor. Bende bir zarf olduğu anlıyor öylece. Ben buna bir head-on atıp öyle giderim. Gel hadi gel. Gel açılmayacak gel. Lan öleceğim. <laughs> Ya yazık adama ya. Üzüldüm adama. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Kaçacağım. Hmm, Meg'in maskesini verdi. Yani fena değil. Güzel. Bir bu, bu maske etmez ama idare eder. Lan salonu it. It gate. Abicim bak ben de adak atıyorum. Bana niye gözükmüyor? Katil Wraith. Hemen şuradan gidip flashbang'imizi al alalım. <laughs> Alalım. Aa, dur. Ya oğlum, oyun yemin ederim dalga geçiyor benimle ya. Vallahi dalga geçiyor. Evet arkadaşlar, yedinci yıl etkinliğine özel oyun size dalga geçiyor. Zarfları gösteriyor ama sonra geri çekiyor. Abi ya videoda olmadığım zaman, kayıtta olmadığım zaman bir sürü zarf buluyorum. Sırf kayıttayım diye zarf bulamıyorum ya.
Ay. Ya İlla ki vuracaksın değil mi onu? Şuraya şeke ben bir gideyim. Adamlar da burada bari. İnşallah adamlara gider. Sal bana gerizekalı. Aptal Yunjin. Aptal Yunjin. Beyinsiz. Gerizekalı. Haha, niye hep başıma geliyor böyle şanssızlıklar? Neden? Neden? Bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Zarf falan yok ya. Haritayı turladım. Bildiğin zarf yok. Oyun bana vermiyor. Oyun bak çok iyi bir survivor'ım bak. Takım arkadaşımı alıyorum kancadan. Hadi bana bir zarf ver de. Bak iyileştiriyorum da ne olur. Ne olur. Bir zarf. Bak sırf video için bak istiyorum. Vallahi hiçbir şey için istemiyorum değil ya. Bu nasıl bir cümle anladım? Nasıl bir cümle kurdum? Sadece video için bak. Yoksa bak köpeğin olsun zarf, tamam mı? Bana geldi. Aptal. <laughs> Tamam. Zarf var orada, sal bana ne olur. Hop fake. Yer mi lan Kate? Ama bunu yerim ben, malım çünkü. <gasps> Ne niye çekiyorum lan? Aa, zarfların killer şeyinde şöyle bir şeyi de varmış. Tek uyguluyor bize. Onu bilmiyordum bak. Zarfları kullanarak tek atabiliyor bize. Vay orospu vay. Ben de bir zarf bulsam da artık hani adaletli bir karşılaşma olsa oyun. Çok şey istemiyorum. Sadece bir zarf. Bir tane, bir tane. Bir tane. Ne olur. Götünü yiyeyim. Kıçını ısırayım. Versene artık şu zarfı. Dur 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 dur. Ada oha lan, buraya ne yapmışlar? Wow. İlk defa görüyorum burayı bak. Çok güzel yapmışlar. Aa zarf. Sonunda. Sonunda. Beklenen an. Aşağıda da zarf var. Dur onu da alayım. Lan bok oyun. Bütün zarfları oyunun en sonunda mı sakladın? İki zarfımız oldu. Çok güzel. Aa! Salak. <laughs> Ama bu hiç hoş olmadı biliyor musun? Hop. Kapatayım şurayı. Buraya palet yerleştireyim bari, kapatamadım. Aptal seni. Ya abi öldük ya. Oyun zarflar en sona verdi bana. Hedon build'imi de yapamadım. Evet arkadaşlar, build'imi değiştirdim. Şu build yaptım. Anlaşılan o ki hedon atamıyoruz. Ben de dedim ki build'imi değiştireyim bari.
Kastettikiler Bataklı Girl.
Şurada bir jeneratör var. Hemen şuna oturalım. Oturalım derken jeneratörün üstüne oturmayacağız. Jeneratör yapacağız. Trapper'mış. Hey Allah belanı vermesin senin. Trapper'ın olması hem iyi hem kötü. İyi olmasının sebebi M bir killer. Zarfları alırsak eğer bayağı avantajlı oluruz. Gelmesinin kötü yanıysa trapleri. Map zaten bok gibi, kimseyi göremiyoruz. Bir de trapleri mi göreceğiz map'te? Bitirir miyiz jeneratörü? Buraya gelmeden. Nah bitiririz. Tamam kral, ne gerek var şimdi yani, o jeneratör bitmiş gitmiş yani, yap bir güzellik be. Ya oradan geçerim ki aptal. Bok geçerim lan buradan.
Aslında geçilir. Denesem mi? Ha geçiliyormuş, tamam. Jeneratöre de tuzak atmazsın kanka. Aa! Ya az önce geçtim ama. Az önce buradan geçtim. Oyun yemin ederim taşak geçiyor bende ya. Şimdi burada benim de mallığım var ama bu oyundan nefret ediyorum. At at her yere at, tamam mı? Şeke orospu ettin zaten. Her yere at, tamam mı? Anam var sanki basement'ta, ananı gidip tövbe tövbe. Oh bir sağ bir sola çalkala çalkala. Buradayım lan, buradayım. İt kız varoş. Bana gelmiyor. Gelme buraya, gelme, git. Ya kral, derdin ne senin? Ya kankam sal artık beni de. Sal artık ya. Hangi jeneratöre gidersem ilk seni buluyorum ama. Hayır hayır hayır. Leon'a yardım edin, tamam. Ya aptal Leon. Kalk tamam git. Git ama ben daha ne yapayım? Ha hay. Aptal seni. Palete yetişir miyim? Nah yetişirim. Aa yetişirim. Aptal. Vedardım var. Vedart hayat kurtarır. Kamu spotu. Lan ananı sikeyim. Aa aşağı düşmek işime yaradı. İstemeden <laughs> kaçtım lan oradan. Videoda değilken full zarf buluyorum bak. Videoda olmadığım zaman yedi yirmi dört zarf buluyorum. Sırf videodayım diye zarflar gözükmüyor ya. Bacım bak. Vurma amına kodum, vurma vurma. Onun senin nasıl bir elin var? İt seni. Hayır yapma onu işte, bak adamın zarfı var benim yok. Haksızlık ama bu. Bak adam trap'e bastı, git adama git. Git adama git git. Adam da var ya tam orospu gibi oynadı ya. Her yere trap attı ya. Zaten yapması gereken o da. Jeneratörlerin dibine de yani trap atmak ne bileyim. Vurma amına oğlu, vurma it. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne yapıp ne ettim o zarfları ama bulamadım. Sadece bir iki tane falan bulabildim. Yani anlamıyorum ben bu oyunu. Oyunla alakası yok da gerçi benim şansla ilgili. Umarım diğer videolarda size gösterebilirim zarfları. Çok saçma sapan maçlar geçti ama gayet eğlenceli maçlardı. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi de yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.